Bugün yağmur yağıyor buralara. Beni çağırıyor sanki derdime ortak olmak istercesine. Uzun zamandır ilk defa hapsolduğum hücremden kendimi sokağa attım. Davete icabet edercesine. Özlemişim meğer kokusunu, incitmeden düşüşünü, sesindeki huzuru. Bir süre öylece durdum sessizce. Yağışını izledim. Derin derin içime çektim. Gözlerimi kapatıp ıslak, nemli, tertemiz havasını. Sonra kendimi tutamadım. O yağdı, ben ağladım. Ben ağladım, o yağdı. Yüreğim mi yoksa yağmur mu eşlik etti gözyaşlarıma? Bilmiyorum. Onlar birbirini anlar dedim. Bıraktım kendimi. Aktı, karıştı her bir damlam yağmura. Giden bütün aşklarıma bir bir ağıt yaktım. Kimine az, kimine çok. Her birini damla damla akıttım. Yüreğimden tek tek toprağa uğurladım. Bir daha yeşermeyeceklerini bile bile hem de. Ne kadar yürüdüm ıssız sokaklarda, kaç sevdamı ektim çorak topraklara hatırlamıyorum. Parklara, ağaçlara, yeni açan tomurcuklara veda ettim. Sırılsıklam, iliklerime kadar ıslandım. Hastalanıp yataklara düşeceğim bile bile hem de. Zaten ruhum, yüreğim ağır yaralı. Bedenim hasta olsa ne yazar? Tükenmişim be, bitmişim, bitirmişler işte. Ah, omuzlarım ne kadar da ağırlaştı böyle. Yağmurdan mı? Yıllardan mı? Bilemedim. Alır götürür mü bu yağmurlar yükümü? Her şeyi bırakıp kaybolsam, bu yağmurlarla denize karışsam olmaz mı?
Ne konuşacak halim kaldı, ne de adım atacak takatim.
Konuşacak halim kaldı, ne adım atacak takatim.
Ne çok yorulmuşum, ne çok hüzün biriktirmişim meğer.
Ne çok yorulmuşum, ne çok hüzün biriktirmişim meğer.
Günlerce uyumak istiyorum şimdi.
Günlerce uyumak istiyorum şimdi.
Bir dahaki yağmura kadar hiç uyanmamak.
Bir dahaki yağmura kadar hiç uyanmamak.
Geri kalan kederlerimi, yükümü de boşaltmak için yağmurlar biriktireceğim daha gözlerimde.
Geri kalan kederlerimi, yükümü de boşaltmak için yağmurlar biriktireceğim daha gözlerimde.
Biraz mola istiyorum o zamana dek.
Biraz mola istiyorum o zamana dek.
Yorgun ruhumu dinlendirmek, biraz da yaralarımı sarmak için.
Yorgun ruhumu dinlendirmek, biraz da yaralarımı sarmak için.
Küçük bir mola işte.
Küçük bir mola işte.
Gerçi zamanım yeter mi?
Zamanım yeter mi?
Onu da bilmiyorum.
Onu da bilmiyorum.
Ama şimdilik bana müsaade et.
Şimdi bana müsaade et.
Müsaade et ey hayat.
Ey hayat.
Tekrar görüşünceye dek hoşça kal.
Görüşünceye hoşça kal.
Hoşça kal yağmur.
Hoşça kal yağmur.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.